Herkese günaydın sevgili takipçi kankalarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir. Evet, bu bacınız sabah yine her zamanki gibi her kadının olduğu sabah rutini. Kalk, yatakları topla, çocukların beslenmesini hazırla, çocukları hazırla. Sırasıyla onları gönder. Neyse, en son şimdi Ömer Halis'i okula bıraktım. Bir Türk marketine uğradım. Şimdi işe geldim. Bacım, işe geldim, park yok. Şimdi bir yere girdim ama burası bayağı iş yerime <laughs> uzak. Bayağı uzak. Azıcık dedim bekleyeyim, nasılsa daha vaktim var. Şuralardan bir yerlerden birileri kalkıp işe giderse inşallah. <laughs> O tarafa bayağı bugün erken başlamış olacağım. O yüzden daha parklar boşalmamış. Bir yandan da bakıyorum. Şimdi bugün ne yapacağız sizler biliyor musunuz? Ey bacım, sizin uşaklarınız da böyle mi? Şimdi böyle okullarda ara ara çocuklar derste böyle sabahları kahvaltı yapıyorlar. Şimdi bugün Mikail'ler de yapacakmış. Dün akşam <coughs> dedi ki anne dedi, bize de yarın dedi sabah işte yani 5. derste işte bir AG oluyor, hani bir faaliyet grupları. İşte o grupta dedi öğretmenimiz dedi ki dedi yarın herkese de bir şey getirsin, kahvaltı yapalım dedi. Tamam oğlum dedim, ne götüreceksin sen dedim. Hani alalım, hani şey yapalım. Yapıveririz dedim, hani alırız. Çünkü normalde ne oluyor biliyor musunuz? İşte çocuklar şey götürüyor. İşte salatalık, ekmek arası ne bileyim salam, peynir. Ondan sonra kaşar, limon götüren bile var. Gerçekten limon. Ondan sonra işte Nutella. Hani böyle bu tarz şeyler götürülür. Ne bileyim işte ekmek istenir. Meyve suyu falan istenir. Benim çocuğum ne demiş? Ben demiş ne getireceğim biliyor musunuz demiş. Menemen. Dedim Allah seni kahretmesin. Geçen gün Gülşen de yaptıydı. Böyle okulların ilk açıldığında sınıfta böyle kahvaltı yaptıydılar. Tam böyle derslere başlamadan okulların yeni açıldığında. O da demiş ki ben Babybel getireceğim. Ay dedim Allah seni kahretmesin. Dedim zengin olduğunu her yerde göstermek zorunda mısın? <laughs> Babybel dediğimizde böyle yuvarlak top peynir. Dışı böyle wax. Wax'ın Türkçesi ne ki ya, böyle mum gibi bir şey, hani mumlu oluyor dışı. İşte paketinden çıkarıyorsunuz falan. Onda bir 5, en fazla 5 tane falan çıkıyor içinde. Ha bazen taş patlasın 6 tane çıkıyor. 4 euro. Dedim kızım sınıfta dedim 28-30 kişisiniz. Her birine dedim bir tane dedim alsam dedim 20-30 euro para yapıyor dedim. Sen dedim <laughs> manyak mısın? Bir bağırırsın buna, sen manyak mısın? Babybel getirir. Hayır Babybel dedim 2 paket alsın 12 tane yapıyor. İşte dediğim gibi aslında 5 tane falan çıkıyor içinde. 10 tane düşünsenize, 4 paket alacağım ki 30 tane çıksın. Dedim hani kime sen yeme diyeceksin?
Neyse çocuğum rencide olmasın diye o gün 4-5 paket aldım gönderdim onu. 22 euro mu verdim? 32 euro mu verdim? Ne kadar verdim? Dur bakayım. 4, 8, 12, 16, 20. Ha, 20 euro vermişim. 5 paket aldım. Aynen. 20 euro verdim. Ay dedim Allah senin cezanı vermesin mikrop. Neyse tabii gönderdim. Ondan sonra soruyorum. Diyorum ki şunu getirdi, bunu getirdi. Bu dedim el alemin uşağı dedim. Bir euroluk dedim. Bir tane dedim salatalık götürüyor dedim. Biz dedim 20 euro dedim peynir alıp götürüyoruz okula. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Çocuk söz vermiş getireceğim diye. Aynı şekilde Mikail de bugün demiş ki ben demiş menemen yapacağım. Anne dedi sabah erken dedi kalkıp yapar mısın? Dedim ki siz dedim bana dedim Allah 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 rızası için dedim. Siz dedim bana <laughs> dedim ne eziyet ediyorsunuz. Dedim yavrum yapmak sıkıntı değil. Ben dedim kalkarım dedim. 5'te de kalkar yaparım. Ama dedim saat 12.30'da kahvaltı yapacaksın dedim. Buz gibi olacak. Annem dedim buz gibi olacak. Ondan sonra ya olsun dedi biz de onu dedi soğuk soğuk yeriz. Dedim olmaz annem dedim ben dedim yavrucuklarım dedim. Böyle dedim söz vermişlerse dedim böyle dedim soğuk soğuk gönderemem. O dedim mahvolacak dedim buz gibi olacak. Şimdi işte işe geldim. İşte markete gittim taze domates falan aldım. Baya güzel şöyle bol kırmızılarından yumurta domatesi mi denir ne denir? Domates aldım. Yumurta aldım. Bir de işte akşam böyle tavuk pirzola yaparım dedim. Fırına sürerim diye tavuk pirzola aldım. <laughs> Ondan sonra şimdi işten doğru eve gideyim. Hemen çocuğumun şeyini yapacağım. Menemeni yapacağım. Ömer Halis'i 11.30'da okuldan alacağım. Okuldan Ömer Halis'i alıp gidip menemeni götüreceğim. Saat 12'de. 12.30'da kahvaltı yapacakmışlar. 12 çeyrek geçe falan da teneffüse çıkacaklar. Vereceğim artık bakalım. Yapacak bir şey yok. Analık böyle bir şey. Analık fedakarlık ister. <laughs> Neyse öyle canlarım benim. Onun dışında bugün çok da fazla yapacak bir şeyim yok. Öyle. Ay, çamaşırlarım var. Şimdi birazdan gittiğim zaman şey yaparım. Çamaşır katlayacağım. Öyle yani. Başka da yapacak bir şeyim yok şimdilik. Dediğim gibi işe geldim. Gideyim şu el alemin pis merdivenlerini <laughs> sileyim geleyim. Aa vallahi öyle demeyin. Bak maaşım sabah yatı vermiş. Nasıl mutlu oldum, nasıl mutlu oldum bak. Vallahi hiç yoktan 300 euro para yazmış yani geçen aydan. Ne var? Ekstradan kazandım bir para. <laughs> Hadi bakalım.
Evet canlarım benim, eve geldim, evleri süpürdüm, toparladım, toz aldım. Ondan sonra şimdi başladım Mikail'e söz verdiğim Menemeni yapmaya. Bakın içine hiç salça vesaire bir şey yok. Bu aldığım domatesler vallahi çok güzelmiş. Şöyle güzel bir tane acılı biber attım içine. Bir tane sarımsak attım. 5 tane de domates. Şöyle güzel ezelim bakalım. Ondan sonracına ne yapacağız? Tabii ki de üzerine 3 tane yumurtayı atacağız. Baharatlarını vesaire attım. Ondan sonra şöyle güzel bir karıştırayım. Ondan sonra şeye alacağım ben bunu. Bakır tavama alacağım sunum olsun diye. Bakır tavayla götüreceğim. Üzerinde streç folyo ile kapatırım diye düşünüyorum. Evet, menemenimiz hazır. Haydi gideyim ben şimdi bunu teslim edip geleyim.
Evet. Eve geldim. Bahçemi görmek istiyor musunuz? Rezil gibi. Bakayım domates var mı toplayabilecek? Aa, şunlar hep çürüdü kız. Ay bakın. Hep çürüdüler. Bak. Şöyle aşağı atıveren. Bunlar hep mahvoldu. Bakamadım ben de. Yani günlerdir gelip şuraya bir bakamadım. Şu en minikleri de toplayacağım. Daha bunlar artık kızarmaz bacım. Bunlar kızarmaz. Şunlardan turşu yapayım. Ama biberler güzel bak. Biberler tam böyle kızartmalık. Bunları bu sefer hemen toplamayacağım. Bakın ablalara, bayağıdır size bahçemi göstermiyorum. Bunlar pazar gününe kadar kalsın. Cumartesi yokum çünkü cumartesi yokum. Pazar günü de hatta artık akşam mı geliriz, ne zaman geliriz bilmiyorum. Frankfurt'a gideceğim. Böyle uzun yola gideceğiz bakalım çocuklarla, annemlerle. Birazcık Frankfurt'ları gezeceğiz arkadaşlar. Böyle bakalım Dilekçiğimizi bekliyor. Ay, şu şöyle kızarır gibi olmuş. Bunun bir tane domatesini yedik biz. Efsane lezzetli İtalyan domatesi. Dur azıcık şöyle bahçemi onarayım sizlerle birlikte. Şunları şöyle bir atayım. Şu da çürüyecek. Aman neyse, en azından seneye artık neyi nasıl yapmam gerektiğini biliyorum. Hangi aralıklarla ne yapmam gerektiğini biliyorum. Bu artık sökülsün gitsin yani. Bak, sinek oluşmaya başlamış. Şunları komple şöyle bir toparlayayım ben oradan. Ondan sonra bu sinekler eve girince diyorum ki abi sinekler nereden geliyor? Şunlar iyiymiş ama. Bak şunları alayım. Şunu da alayım. Annem yerim ben seni. O sizi, o ben size kurban. Dur. Şunları da alalım. Bunlardan kızarmıyorlar çünkü. Bu kadarcık kızarıyorlar. Ondan sonra çürümeye geçiyorlar. Heh. Şunları da şöyle yol yapayım. Bunlar daha çürümemiş. Bak bunlar kızarır. Önümüzdeki günlerde daha sıcak havalar olacakmış. Ama şu şeyleri şöyle bir çıkarayım şu fazlalıklarını.
Heh. Şunlar bak, bunlar daha kızarır. Şunları şöyle bir yer yapayım ben yine. Ondan sonra bak şu kızaracak, şunu da atayım. Heh. Şunları da şöyle bir makas getireyim de şimdi. Keseyim daha oralarını da, şuraları şöyle bir şu otları motları bir temizleyeyim daha şuradan. Rezil gibi her yer. Çıkamadım. Çıkamadım bacım, buralara bayağıdır çıkamadım. Evlere, işlere, işe gitmekten, iş yapmaktan. Şu en minikleri toparlayacağım. Bir turşu daha kurayım. Sara kuşuma turşu kurdum ben. Hatta direkt şöyle alayım ben onları. Şöyle. Daha bunlar ne zaman büyüyecek de kırmızı olacaklar. Kış geldi. Şu en minnakları toplayayım. Ay Sarama aşkıma bunlardan bir tane daha turşu yapayım. İçine bir iki de havuç koyarım, dur bakayım. Kendim şöyle bir turşu deneyen bakalım. Bir tane denedim de. Başka var mı bakayım? Şuralarda küçük küçük bir şeyler. Annem seni yerim ben, seni yerim. Çok güzel oluyor kız şu minik şeylerden. Damat. Domat. Var mı sizde bir şeyler? Yok. Sen daha kızarırsın. Seni birazcık daha bekleyeyim ben, kızarsan. Onlarda da bir şeyler yok. Buralarda var mı? Bu zaten komple gitmiş. Bunu ben şimdi komple dibinden söküvereceğim. Ama biberler bayağı güzel. Ay dur. Biberlerime zarar verme. Vallahi beynin delerim. Zaten bir işe de yaramadınız. Yemin ederim koca gövdeden başka bir şey. Şunda çok domates var. Çok domates var. Onu dediğim gibi şöyle bir etrafını, çevresini şöyle bir halledeyim. Ondan sonra inşallah onlar kızarır. Çünkü bayağı güzel duruyorlar. Şimdi şöyle şuraları bir toparlayan bakalım. En olmadı bugün aslında şu an azıcık oturup dinlenesim vardı ya. Ömer Halis'e dersini yaptırasım var. Ondan sonra da artık çocuklar gelecekler. Yemek yapmam lazım. Bahçeyle vakit kaybetmesem mi ki ya? Yarınki videomda yapardım sizlerle birlikte. Şimdi yaparsam size eşlik etmeden yapmam lazım. Çünkü hemen hızlı hızlı yapmam lazım. Ama yarın yaparsam tatlım bircim sizlerle birlikte yapabilirdim. Ay çok tatlısın sen. Seni ben yerim. Seni ben yerim. Seni yerim. Seni de yerim. <laughs> Neyse şu domateslerimi şuradan alayım da içeri geçeyim. Ben azıcık dinleneyim ya. Şimdi eve geldim. Yani eve girdim <laughs> bahçeden. Bahçe dedim. Böyle havanın güneşli gibi göründüğüne bakmayın, buz gibi. Şunları hala bir Bak oraya çikolata koymuşlar. Domatesleri de oraya koydum. Birazdan mutfağa götüreceğim de ay bir koklaması güzel ki sormayın. Şey şunları hala bir la ilahe illallah. O orada ne işi var gı? Tövbe estağfurullah. Şu çoluk çocuğun yaptığı şeye bak. Bunu geçen Gülşen bana dün akşam sordu. Dedi ki ben bundan dedi kaşlarımı alabilir miyim? Bak bak dedim senin beynini delerim çocuk gibi dedim seni dedim yaşın kaç dedim kaşına başına başlarım senin. <laughs> Almış oraya koymuş. Şu da Ömer Halis yiyecekti. Ha bunları da böyle güya demin ben ev topladım. Neyse burayı toparlamadım. Diğer odaları toparladım. Buraları süpürüp silmedim. Bakın makineyi şurada bıraktım. Çünkü neden? Bakın buraları daha silmedim. İçerileri öbür tarafları yaptım. Çünkü burada çamaşır işim var. Çamaşır işi varken ben buraya niye süpüreyim bacım? Öyle değil mi? Önce şu çamaşırları ortamı kaldırayım. Burada 3 makine çamaşır var. 2 gündür biriktiriyorum. Yıkadım. Hafta sonuna inşallah çamaşırsız gireceğim. Şöyle yapayım. <laughs> Çamaşırları bir kaldırayım. Ondan sonra burayı böyle sileceğim. Süpüreceğim. Tozunu alacağım. Ama çocuk odası, mutfak, benim odam, banyo, hol her taraf bitti. Oraları hallettim. Şimdi hem kahvemi içeyim hem de şöyle Temu'dan sürekli bu ara Temu'dan bir şeyler sipariş eder oldum. Temu nerede gösteriyordum? Şöyle bir şey. Millet hep alıyor Temu'dan bardak, çanak. Ben kafayı temizlikle bozdum. Alıyorum sürekli temizlik ürünleri. Allah'ım süngerler mi almadım? Moplar mı almadım? Şöyle dur bundan bir tane de tuvalet için var. Şu şöyle mutfak için aldım bunu. Mutfak rulosu geçirmelik. Şöyle tezgahımın işte dolabımın alt kısmına. Bunu bir de tuvalet için aldım. Onu da tuvalete koydum ama paketten çıkarmadım. Bunu denkleştirdiğim zaman mutlaka gösteririm. Şöyle kalorifer peteklerin içine sokmak için bir şey aldım. Bir de şu dolabımın alt kısmını sürekli dolap çekmeyeyim diye. Az bir dakika sizle hemen açalım da bir yapalım, bir deneyelim bakalım dur. Millet diyorum ya Temu'dan alıyor bardak, çanak. Ben alıyorum temizlik ürünleri. Kafayı bozdum temizlikle, tozla, bilmem neyle, düzenle. Bir dakika. Vallahi nasıl sıkıştırılıyor bilemedim. Şöyle dolayı verdim. Bir deneyek mi? Bakalım. Şunun altını şöyle tozunu almak için. Aa, vallahi ben bunu tuttum. Ay bakın. Bak. Aa, al sana toz. Bak. Ay çok sevdim ben bu işi. Bakın. Şöyle. Aa, anam içinde kaldı. <laughs> Bunun burasını sıkıştırıyorum. Ben şunu hele bir ipinden bir bakayım, ipinden. Neyse, genel olarak güzel bir şeymiş. Sevdim. Ay öf. Ha, şuranın altını size göstereceğim diye yerlere attım kendime. Neyse dur, şu peçeteyle şurada dursun. Şöyle. Güzelmiş. Sevdim ben bunu. Ben buna şu Swift'in ıslak bezlerini yaparım şöyle. Sevdim kız. Aa, oralarda da toz varmış bak. Ah, şöyle yapayım. Gerçi dedim ya buranın daha tozunu almadım. Şu çamaşır katlayacağım diye. Ay kalkayım hele de. Tövbe estağfurullah. Ondan sonra kaldırayım şunları. Burayı halledeyim. Önce çamaşırları halledeyim. Ondan sonra bir tek burası kaldı. Burayı da hallettim mi daha bugün işim yok. Ömer çıkana kadar dinlenirim. Şuraya bir de Nutella getirdim. Bir iki Nutella çatallayacağım. Böyle canım tatlı bir şeyler çekiyor. Böyle bakalım. Evet, artık yemek yapımına geçtim arkadaşlar. Şöyle tavuk pirzola aldım bugün marketten. Ondan sonra onu şöyle güzel baharatladım. Hiç yağ eklemedim. Hiç sıvı yağ eklemedim. Çünkü zaten derisini hiç çıkarmadım. Derisi üzerinde olduğu için aşırı derecede yağlanacak, sulanacak. O yüzden sadece tüm böyle damak zevkimize göre baharatlandırdım. 2-3 yemek kaşığı da yoğurt ekledim. Daha sonra şöyle biber, domates ve sarımsakla bu sefer şöyle bir tatlandırmak istedim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça olmuş. 4 kişiyiz. 2 tane fazladan yaptım. Çünkü benim oğlanlar her zaman fazla yemek istiyor. Bir de bunlar birazdan böyle küçülecekler. Şu kadarcık bir şey kalacaklar. Şimdi bir su bardağından pilav yapacağım. Ondan sonra çocuklara hani pilavın yanına onu vermek için. Taze fasulye Gülşen ve benden başka kimse yemiyor. Ömer yemiyor. Ömer de yemiyor. Mikail de yemiyor bunu. Ama şöyle çok, bunda böyle çok gibi görünüyor ama aslında o kadar <laughs> çok değil. Birazcık da taze fasulye yapmak istiyorum. Yine böyle yağsız kendi suyunda. Şöyle sarımsaklı havuçlu bir zeytinyağlı yapacağım. Böyle bakalım. Şimdi bunu fırına atayım. Ondan sonra zeytinyağlımıza başlayalım. Evet, bakalım. Sizleri farklı bir yere koydum. Umarım inşallah buradan düşmezsiniz. Kız Eyfel Kulesi gibi sallanıyoruz valla. Neyse. Evet. İyi misiniz? İyiyiz. Azıcık sallanıyoruz ama bir şey olmaz. Şöyle pilavımı Bol şehriyelerimi bol tereyağıyla kavuracağım. Ondan sonra bir su bardağı, hatta bir şey kahve fincanı diyeyim. Kahve fincanı pirincimi yıkadım. Ondan sonra canım güzel bir de tereyağlı pilav yapacağız. Şunları da şöyle uzun uzun yapacağım. Bakın şimdi şöyle. Şöyle. Heh. Oh, mis. Aslında kesme tahtasında yapsam hiç uğraşmazdım. Ama olsun. Bu kadın uğraşmayı seviyor. Çok az bir şey zeytinyağı koyacağım buna. Hakiki zeytinyağı. Şöyle uzun uzun yapayım. Tavuğumun yanında güzel böyle bir sebzem olsun zeytinyağlı. Evet, sizlerin menüsünü alayım. Hemen hızlıca hızlıca yorumlarda menülerinizi yazın. Yarın hepimize fikir olsun. Ya da henüz hala daha belki bu saatte yemek yapmayanlar vardır. Çünkü kimin saat kaçta ne zaman izlediğini bilmiyoruz. Yazın yorumlara. Şu an, bugün, bu akşam kimin menüsünde ne pişti, ne pişecek? Yazın, bizlere de bir fikir olsun bakalım. Bendeki menü böyle. En sevilen, sevilen üçlü. Zeytinyağlı taze fasulye. Ondan sonra fırında tavuk, pirzola ve pilav. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Ay, aslında yorgun gibiyim de. Değil gibiyim de. Ay tövbe estağfurullah, her şeyi elimden düşürüyorum. Ay. Böyle bacım. Yani. Aslında mutfakta bir değişime başlamam lazım. Bakarsınız birazdan sizlerle şey kurarız. Hala Ikea'dan bu arada dolap kapağı aldım ama dolap kapakları büyük geldi. Onları değiştirmem lazım. Bakalım hafta sonu yokum. Hafta sonu Frankfurt'a gidiyorum. Frankfurt mu Stuttgart mı? Vallahi ben de karıştırdım artık. Bir yere gidiyoruz işte. Dilek'e gideceğiz inşallah. <laughs> Takipçim Dilek'e gideceğiz. Frankfurt muydu, Stuttgart mıydı ben de bilmiyorum. Unutuyorum her defasında. Ama gideceğiz bakalım, hafta sonu oraları bir gezeceğiz. Ondan sonra iki araba birden gideceğiz bu arada. Annemler, ben, çocuklar. Büyük ihtimalle Nurfer'i de dedik sen de gel bizle. Hep beraber gezelim. Ondan sonra güzel şöyle piknik yapa yapa yolumuz 3 saat olacak. Ama onu zaten önümüzdeki günlerde izleyeceksiniz. Birkaç gün sonra, çok çok uzak değil, birkaç gün sonra.
Şöyle ince ince yapıyorum çünkü zeytinyağlı ve hani böyle ince uzun olsun istiyorum. Ağzıma bu şekilde gelsin kibar kibar. Dilerseniz siz bütün bütün de yapabilirsiniz. Veya küp küp de yapabilirsiniz. Ben böyle seviyorum. En üzerine şimdi domateslerimi küp küp doğrayacağım. Ondan sonra tuzunu, zeytinyağını atıp kapağını kapatıvereceğim. Su da eklemeyeceğim. Kendi suyunda kısık ateşte yavaş yavaş pişsin. Böyle canikler. Yeni bir tripod aldım böyle mutfağa. Daha böyle tepeden güzel çekebilin diye. Şey görebilin diye, çekebileyim diye. Şu an henüz daha tripod'dan düşmediniz. Tripod gayet sağlam görünüyor. Temu diye bir uygulama çıktı. Oradan aldım. Kaça? 2.45'e mi öyle bir şeye? Sağlam çıktı gibi şimdilik. Bugün aslında geçen günün kuzenim Elif, Elif'in güncesi biliyorsunuz. Mutlaka birçoğunuz biliyor kendisini. Bilmeyenler de sayfasına girip bakabilir. Canım kuzenim, Öz ve Öz, dayımın kızı. Bazen öz kuzeniniz mi diyor soruyorsunuz. Ondan sonra öz kuzenim şey yaptı. Çikolatalı kurabiye yaptı. İçi böyle dolgulu, Nutella dolgulu. Ondan sonra <laughs> hemen bana şey yapıyor. Şeyden WhatsApp'tan atıyor. Kuzen tam senlik. Senle ben severiz böyle şeyleri, yap bunu diye. Büyük ihtimalle birazdan onu da bir yapacağım. Akşama şöyle kurabiyemiz olsun. Tuzlu kurabiye yapmıştım. Onlar bitti. Biraz Sergül ablaya verdiydim komşuya. Gerisini de Ömer Halis bitirdi. Çok sevdi çocuğum tuzlu kurabiyeyi. Öyle bakalım. Birazdan da bir şekerli tatlı bir kurabiye yapasım var ama şu lavabonun içi birazcık böyle öğlenden bulaşık var. Onları bir halledeyim. Ondan sonra hazır böyle fırın açılmışken 2 dakika kurabiyeyi de yoğurabilirim. Yoğurabilirim. Öyle işte canlarım benim. Aslında şu an yatıp uyusam çok güzel olur. Ama işte olmuyor, olmuyor. 3 tane çocuğun yanında yatılmıyor. Öyle yani. Evet, şöyle pirincimizi de ekledik canlarım benim. Şöyle 3-5 dakikadır da kavuruyorum. Hemen şöyle suyunu da ekleyeyim. Bu arada onun suyunu eklemeden şuraya domatesleri ilave edeyim. Şunun da suyunu ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yemek yaparken her zaman ettehiyyatı okuyun. Kolejdeyken hocalarımızdan öğrendiğimiz bir şey. Ettehiyyatı yemeğin bereketini arttırıyor arkadaşlar. Peygamber Efendimiz'in tavsiyelerinden bir tanesidir. Sizlere de tavsiye ediyorum. Özellikle mesela hani böyle ne bileyim misafiriniz gelecektir, fazla erzağınız yoktur, bir şeyiniz yoktur ve hiçbir zaman şu şüpheye kapılmayın. İşte ya yetmezse. Yeter. Hiç telaş etmeyin, hiç tasalanmayın. Rabbime bırakın. Ondan sonra misafir zaten 99 bereketiyle geliyor. Ondan sonra hiç şüphe etmeyin. Yemeğinizi yaparken ettehiyyatı mutlaka okuyun. Mutlaka ve mutlaka. Bakın var ya, yani bu yemek bu insanlar yetmez dediğiniz yemekten artar bile. O kadar söyleyeyim. Hem çok lezzetli hem çok bereketli oluyor hem de çok güzel sevap kazanmış oluyoruz. İbadet etmiş oluyoruz. Şöyle şuraya da birazcık tuz ekleyeyim. Buna birazcık da karabiber ekleyeceğim birazdan. Böyle be. Evet. Şimdi üzeri böyle nar gibi kızarmış. Bunu böyle bir tık çevirmek istiyorum. Alt kısımları da şöyle kızarsın çünkü. Oo, mis gibi de koktu ha sarımsaklar. Şöyle domatesler, biberler közlenmiş. Bir de böyle bir pişsin. Evet, yemekler hazır. Şimdi az bir turşu koyacağım. Ama turşudan önce şöyle yemeklerimden koyayım. Ondan sonra canım, efendime söyleyeyim, pilavım çok güzel olmuş, tane tane. Mis gibi. Çocuklar parktan geldiler. Ondan sonra mutfak temiz. Az sonra bir kere şöyle bir evi süpüreceğim. Çünkü yarın işe gideceğim. Ve yarın işten geldiğimde evim temiz olsun istiyorum. Çünkü yarın kına da var. Kız bu arada evlenen evlenene. Ay. Neyse. Ay bakın ne kadar güzel duruyor. Ondan sonra canım şöyle kenarına. Oh, mis gibi. Zeytinyağlı. Bakın tavukları da kurutmadım. Güzel oldu. Önlü arkalı yaptım. En son üzerine bir de şey koydum. Nedir o? Folyo. Ama fırın kağıdı işte. Dur şunu şöyle yapayım. Ondan sonra
Şöyle domates de koyayım. Oh, ay görüntüye gel. Görüntüye gel bacım, şuralarını bir sileyim dur. Yemeğimiz bu. Bize afiyet olsun. Yanına bir de turşu koyacağım. Bir de ayran yapacağım. Daha ne olsun. Evet canlarım benim. Vallahi saat bir hayli geç oldu. Akşam yemeğinden sonra ne yaptım biliyor musunuz? Etrafı topladım, mutfağı toparladım derken MasterChef'i açtım. MasterChef'i izlerken uyuyakalmışım. Bir uyandım saat 10.30. Çocuklar yatmış, uyumuş, gidi. Neyse bakalım. Bu videoda benden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah keyifle izlediğiniz bir vlog olmuştur. Yarın yine ölmezsek sizlerle burada buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça